YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Ben Gül. Beyaz çamaşırlarımızı yıkarken bilerek veya bilmeyerek bazı hatalar yapıyoruz. Çamaşırlarımızın yıpranmasına, yırtılmasına ya da çamaşır makinamızın bozulmasına neden olabiliyoruz. Küçük bir araştırma yaptım. Bu hatalar nelerdir ve beyaz çamaşırlarımızı nasıl yıkamamız gerekiyor? Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Hepimizin bildiği gibi çamaşırlarımızı yıkamadan önce gruplara ayırmamız gerekiyor. Beyazlar, renkliler ve böyle tüylü, polarlı kıyafetleri de ayrı bir grup yapmamız gerekiyor. Bunları beyazlar veya renklilerle yıkadığımız takdirde çamaşırlarımıza zarar verebiliyor. Beyaz çamaşırları da kumaş türlerine, sıcaklık derecelerine ve havlulara göre kendi aralarında gruplara ayırabiliriz. Fakat derseniz biz ayrı ayrı yıkayamayız diye bunları hepsini bir arada da yıkayabiliriz. Çamaşırlarımın şöyle kirli olduğunu göstermek istiyorum. Temiz bir çamaşırı yıkadığımı düşünmeyin. Ne kadar kirli olduğunu şöyle göstermek istiyorum. Çamaşır makinesinde önce beyazları yıkamamız gerekiyor. Daha sonrasında renkli çamaşırları yıkamamız gerekiyor. Şimdi ben yıkama kısmına geçmek istiyorum. Makinaya çamaşır yerleştirirken kapasitesinden fazla çamaşır yerleştirirsek çamaşırlarımız hem temiz yıkanmaz hem de kazanın bozulmasına neden olabiliriz. Beyazları yıkarken bazen çamaşır suyu kullanabiliyoruz. Bu ilk etapta beyazları daha beyaz yapıyormuş gibi olsa da zamanla çamaşırların ve makinenin yıpranmasına neden oluyor. Bunu kesinlikle uygulamıyoruz. Diğer yapmış olduğumuz bir hata ise çok fazla deterjan kullanmak. Bu çamaşırların daha temiz olacağı anlamına gelmiyor. Çok fazla deterjan kullanmak da hem çamaşırlara hem de makinaya zarar veriyor. Bunu da kesinlikle uygulamıyoruz. Diğer yapmış olduğumuz bir hata ise elektrikten tasarruf sağlamak için kısa programları tercih etmek. Kısa programda yıkanmış olan beyaz çamaşırlar kesinlikle temizlenmez, beyazlanmaz. Bunu asla yapmıyoruz. Beyaz çamaşırların yüksek derecede ve uzun programda yıkanması gerekiyor. Şimdi ne yapmamız gerektiğini anlatıyorum. Beyazlar için olan toz deterjana çamaşır sodası ekleyerek güçlendirmemiz gerekiyor. Yarım ölçü toz deterjan, yarım ölçüde çamaşır sodası kullanıyorum. Sodayı herhangi bir marka kullanabilirsiniz. Direkt olarak buraya eklemiyorum.
İkisini karıştırarak ekliyorum. Sadece sodayı eklediğim takdirde bildiğiniz gibi soğuk su ile birleştiğinde taşlaşma yapıyor. Bu nedenle deterjan ve çamaşır sodasını karıştırıyorum. Böyle elimizle biraz karıştıralım veya direkt olarak çamaşır makinesinin içerisine boşaltalım. Toz deterjan değil de sıvı deterjan kullanmak istediğimizde çamaşır sodasını nasıl kullanabiliriz? Şimdi bunu anlatıyorum. Yine beyazlar için olan sıvı deterjanı kullanıyoruz. Bir ölçü kadar aldım ve sıvı deterjan aparatının içerisine boşalttım. Çamaşır sodasını buraya kesinlikle ekleyemeyiz. Sıvı deterjanla birlikte karıştıramayız. Soda soğuk su veya soğuk maddelerle karıştırdığımız takdirde taşlaştığını söylemiştim. Yarım ölçü kadar çamaşır sodası aldım ve bunu çamaşır makinesinin yani çamaşırların üzerine serpiştiriyorum. Sodayı genellikle bu şekilde kullanmamız gerekiyor. Direkt olarak çamaşırların üzerine boşaltıyoruz. Beyazlatma özelliği olan diğer bir deterjandan bahsetmek istiyorum. Beyaz sabun. Bunu rendeleyerek kullanıyoruz. Rendelemiş olduğumuz beyaz sabunu deterjan bölümüne ya da çamaşır makinamıza bu şekilde bıraktığımız takdirde yapışıyor makinamıza. Çünkü beyaz sabun çok yüksek ısıda eridiği için maalesef sabunumuz düşük sıcaklıkta erimiyor ve bu nedenle de hem deterjan gözüne hem de makinamıza yapışıyor ve bu da makinamızın zamanla bozulmasına neden olabiliyor. Peki beyaz sabunu nasıl kullanabiliriz? Beyaz sabunu çamaşırlarımızda muhakkak kullanmamız gerekiyor. Fakat bunu sıcak su ile karıştırarak eritmemiz gerekiyor. Çamaşır makinesinde kullanmak için sıcak su ve beyaz sabundan deterjan yapabiliriz. Deterjanın kıvamı sıvı deterjan kıvamında olması gerekiyor. Daha koyu olmaması gerekiyor. Akışkan bir yapıya sahip olması gerekiyor. Şimdi bunu ben karıştırıyorum. Fakat bu biraz koyu, koyu bir kıvamda oldu. Bunu sulandırmamız gerekiyor. Üzerine sıcak su ekleyerek daha akışkan bir hale getirmemiz gerekiyor. Ben burada süre kısıtlı olduğu için nasıl kullanmamız gerektiğini kısaca anlattım.
Bunu daha sulu, daha akışkan bir halde kullanıyoruz ve sıvı deterjan aparatının içerisine boşaltarak kullanıyoruz. Yumuşatıcı kısmına beyaz sirke ekliyorum. Beyaz sirkenin hem beyazlatma hem de yumuşatma özelliği var. Bunu yumuşatıcı bölümüne ekliyorum. Beyaz sirke kokusuzdur. Temizliğe özel olarak e, imal edilmiştir. Diğer sirkelerle karıştırmayın. Diğer sirkeleri de çamaşırlarınızda kullanmayın. Hem kötü kokmasına hem de çamaşırların renginin bozulmasına neden olursunuz. Beyazlarda ben yumuşatıcı kullanmıyorum. Beyazlarda yumuşatıcı alerjik durumlara neden olabiliyor. Deterjan seçimini yaptıktan sonra şimdi makinamızın programlama kısmına geçebiliriz. Pamuklu programında yıkamak istiyorum. Bu programda doksan derece de var. Dilerseniz doksan derecede yıkayabilirsiniz. Dilerseniz altmış derecede yıkayabilirsiniz. Daha düşük bir ısıda beyaz çamaşırlar yıkanmaz. Bunu tekrar söylemek istiyorum. Sıkma devrini de bine getirdim. İlave su yaptım ve şimdi başlat tuşuna basıyorum. İki buçuk saatin çok fazla bir süre olduğunu ve çok fazla elektrik harcadığını düşünebilirsiniz. Fakat beyaz çamaşırlarınız için bunu yapmamız gerekiyor. Eğer beyaz bir çamaşır elde etmek istiyorsak bunu yapmalıyız. Yo, benim için fark etmez, beyaz çamaşırlar kirli olsa da sarı olsa da olur diyorsanız kısa bir program tercih edebilirsiniz. Makinayı çalıştırdıktan sonra on beş yirmi dakika sonrasında makinayı beklet konumuna alıyorum. Beklet konumunda üç saat kadar bekletiyorum. Bekleme esnasında çamaşırlarımız daha güzel beyazlıyor, daha güzel temizleniyor. Bunu da muhakkak denemenizde fayda var. üç saatin sonunda tekrar başlat konumuna basarak makinamı tekrar çalıştırıyorum ve yıkamaya devam ediyor. Kurutma kısmına gelince beyazları kurutma makinesinde kesinlikle kurutmayalım. Havalanması gerekiyor ve güneş ışınlarında kuruması gerekiyor. Güneş ışınlarının da yine beyazlatma özelliği var. Bunu da muhakkak aklınızda bulundurun. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız eğer bu videoyu sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Ayrıca eksik kalmış olan noktaları da yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Böylece eksiklerimizi tamamlamış oluruz. Ev işlerinizde kolay gelsin.